Evladım. Evladım. Allah'ım, oğlumu bana bağışla. Onu benden alma ya Rabbi. Beğendin mi yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Yapmadın da oğlumun düştüğü bu durum ne?
Ece!
Benim oğlum bugüne kadar bir karıncayı bile incitmedi. Bir kişiyle bile kötü olmadı. Dosdoğru yolundan şaşmadı. Senin yüzünden kaç kişiyle bu gümraha geldi.
Ben inanın çok üzgünüm. Ama benim bir suçum yok. Tanımıyorum bıçaklayanları. Mustafa da tanımıyor.
Ne işin vardı yanında?
Hakikaten Ece. Ne işin vardı Mustafa'yla? Biz durakta karşılaştık. Eve doğru geliyorduk.
Dua et. Dua et ona bir şey olmaz. Oğlumdan uzak dur. Anladın mı? Onun başını yakma.
Hiç şaşırmadım nedense.
İbrahim, geçmiş olsun. Duyduğumuza inanamadık.
Sağ ol Cemile abla.
Durumu nasıl İbrahim amca? Kötü bir şey yok değil mi?
Karın zarı yırtılmış. İç organlara zarar verip vermediği daha belli değil.
Allah muhafaza. Sen yine de aklına kötü şeyler getirme.
Yapma İbrahim abi, yapma. Geçmiş olsun. Gel, geçmiş olsun. Yapma, üzme böyle, üzme.